Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Behiye teyzeme aldığım Renault Megane Sedan Touch paket 2020 model 1.3 turbo benzinli arabayı inceleyeceğiz. Otomatik şanzıman, 7 ileri EDC, çift kavramalı. Araba beyaz renk. Multimedya daha takmadım. Forex marka büyük ekran aldım. Bir de otomatik kararan elektrokrom dikiz aynası aldım. Bir de yağmur sensörü aldım. Onları da sonra takacağız. Şimdi Behiye teyzem araba istedi. Daha önce kullandığı Fluence 1.6 benzinli olanı vardı. 1.6 atmosferik ikon paket. Yok, Touch Plus paket. Kartlı versiyonuydu. Onu sattı. Bunu aldık işte Behiye teyzeme. Şimdi bagaj kapağından başlayalım. Bop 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 bop. Akıllı bagaj kapağımız var. Joy paketlere yapılmıyor. Bu Keyless da var. Kapı kolunun üzerinde düğme dokunmatik. Burada ileri geri ayarı, sırt ayarı, koltuk yükseklik derinlik ayarı her donanımda standart geliyor. Arabamızda şöyle özellikler var. Çalıştıralım arabayı. Araba daha yeni, poşetleri bile sökülmedi. 0 kilometre araba. Önce aynalardan başlayalım. Aynalarda katlanma özelliği yok. Onu size belirteyim. Sağ sol. Sürücü camı tek basışla açılıyor ama aşağı şey yapılıyor. Yukarıya basılı tutmanız gerekiyor. Tek dokunuşlu değil bu camlar. Auto down yazıyor. Buradakiler tek dokunuşlu değil. Basılı tutmak lazım. Bu otomatik fonksiyonu değil. Cam düğmeleri, yani arka camlar bile elektrikli değil. Renault Symbol 09'da arka camlar manuel. Bunlar da elektrikli değil. Arka camlar elektrikli. Burada daha öncesinde ikon paket çekmiştim. Onların da videolarını izleyebilirsiniz. Bu arada kardeşim Renault Bika'da çalışıyor. Onun da numarasını vereyim, detaylı bilgi almak için. Burada far yükseklik ayarı, iç ışık şiddetini arttırmak için Reos'ta parlaklık, bagaj açma ve benzin deposu açma kapağı, direksiyon yükseklik derinlik ayarı her donanımda standart geliyor. Hız sabitleme sınırlama geliyor. Şimdi far kumandası, farlarda otomatik yok. Park lambası, kısa, kısa far ve uzun far, ön sis ve arka sis.
Bu arabada tek silme var. Yağmur sensörü yok. Onu da sonra takacağız. Kumanda kollarına ekleme yapmadan da yapılıyormuş. Onu ben aldım. Necox marka yağmur sensörü aldım. Kardeşim indirim yaptı. Burada fasıla zaman ayarı. Fasıla silme yani otomatik silecek bütün arabalarda zaten standart geliyor. Birinci kademe ve ikinci kademe. İkinci kademede yarım marş modunda sileceği servis moduna sokuyorsunuz. Burada direksiyon kumandası her donanımda standart geliyor. Bu deri direksiyon. Touch pakette var. Hız sabitleme ve sınırlama. Yol bilgisayarı kontrol tuşu, sesli komut sistemi iPhone'da kullanılabiliyor. Android'de kullanılmıyor. Yol bilgisayarı kontrol tuşu. Telefondan gelen çağrılar. Şimdi burayı göstereyim size. Ön arka park, ön park sensörü orijinal. Yani görüş paketi. Görüş paketinde park sensörü var. Bir gün görüş paketinin olmayan versiyonunu da çekeceğim. Şimdi yol bilgisayarı, ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi, toplam bilgiler, sürüş bilgisi, hız kilometre saati, lastik basınç göstergesi. Menüye giriyoruz. Menüden menüye. Kapılar, sürüş sırasında kapı kilitleme, eller serbest kapı açma, park yardımı, ses tipini ben 1, 2, 3 yani 1 olarak kullanıyorum. Ön park yardımı, arka park yardımı. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Lastik basınç göstergesi, aydınlatma. Gündüz farları sürekli yansın. Sürekli yani gündüz farlarını aç kapa. Ve özellikler de var. Pop up vites topu, vites geçişlerini güzel de kullanın. Buzlu yol uyarısı. Burada da geliştirilmiş anti patinaj var. Ben otonomi modunda kullanıyorum. Otonomi, expert. Yani ben otomatik modda kullanıyorum. Çekiş kontrol sistemi bu arabada standart. Kapalı özellik açıldı zaten. Yorgunluk tespit sistemi açıldı. Şey açıldı. Sürüş modu yok. Bu arabada biliyorsunuz. Çünkü bu arabada touch paket ya. İkon gösterge paneli. Zaten geri vites takınca arka cam silme yok. Bu hatchback'te standart geliyor. Her donanım seviyesi farklı çünkü. Çünkü bu direksiyon deri çok güzel kaplamalı. Koltuklar kumaş. İkon pakette parçalı deri döşeme geliyor. Aynalarda kesinlikle ışıklandırma yok. Burada manuel dikiz aynası, tırnağı da burada. Burada emniyet kemeri ve ikaz sistemi, airbag uyarısı, halojen ışıklar ikon pakette de aynı. Sunroof yok, kayar cam tavan yok, onu size de belirteyim.
Arka ışığımız var. Onlar hep standart geliyor zaten. Yani burada yakıt, hararet, hız kadran 260'a çıkarıldı. Zaten lastik basınçlarında PSI'yi de yapabiliyorsunuz. Eller serbest bagaj açma özelliği standart geliyor zaten. Yani Joy pakette olmaz diyorlar. Ajda. Şimdi bu teyp standart teyp. Ekran istemeyenler navigasyonu telefondan da kullanabilir. Burada radyo var. Radyo ayar seçenekleri aynı zaten. Her farklılık göstermiyor. Radyo, medya, USB, AUX, Bluetooth var. Sadece CarPlay yok. Bluetooth bu arada standart geliyor zaten. Telefon, telefondan gelen çağrılar, rehber, telefondan arama, tuş takımı, gelen arama, giden arama, cevapsız arama, setup, saat ve tarih, dış sıcaklık sensör, klima. Fabrika İngilizce getirdiği için bunu da İngilizce getiriyor çünkü. Araba Türkiye'de üretiliyor zaten, yerli üretim. Arabada her özellik standart geliyor zaten. Yani park sensörü touch'ta standart. Her donanım seviyesi çünkü farklılık gösterebilir diyorlar. Hani görsellik ürünler mesela track, yani alt farklı kanal seçebiliyorsunuz. Çünkü bu arabayı Behiye teyzeme aldım. Geri çıkmak istiyorsanız. Bass, Treble, F'de balans ayarları da var. Burada yakıt, hiç yakıt tüketimi yok burada. Her araba öyle değil. Mesela burada da şanzıman ısısını da gösteriyor. Şanzıman ısısını da gösteriyor. Araba EDC şanzıman. iPod bağlantısı standart geliyor bütün arabalarda, bütün donanımlarda. Otomatik silecek, her şey standart geliyor. Standart donanım bu. Opsiyon yani burada özellikleri var yani. Tarih, saat, text ad, her şey var. Park sensörünü burada göster. Yani bu da opsiyon olarak yani kapı ambiyansı beyaz, yani sabit, renk değiştirilmiyor. Burada da ayarları var. Bu arabada klima yarı dijital. Sıcaklık artışları, ön cam rezistansı, klima açma kapama, İç hava sirkülasyonu, arka cam rezistansı, yarım marş modunda çalışmıyor. Klima, fan hızı, yani tek dokunuşla kapanması yok. Bu yön ayarı güzel. Burada dörtlü flaşörlerimiz var. Nazik sesli sinyal değil bu. İkon pakette nazik sesli sinyal var. Otomatik kapı kilitleme. Burada merkez kilit kumandası, bagaj açıkken yanıp sönüyor. Ne oldu?
Şey olmadı, kıyafetten asacağım.
Kıyafet asacaksın, rahatsız etmeyin. Burada Eco modu var. Burada Stop and Start sistemi. Sadece 1.6 atmosferikte yok bu Stop and Start sistemi. Burada USB ve AUX girişi var. Her donanımda standart. Burada 12 volt soket var. Arabada sigara dahi içilmedi, yemek bile yenmedi. 0 kilometre kokusu üstünde. Kol dayamamız da var. Burada otomatik şanzımanımızın kolu var. 7 ileri. Hop, geri görüş kamerası yok bu arabada. Park sensörü var. Sensörlü park sensörü var. Hiç kullanılmadı daha araba. N, nötr, D ve manuel. İleri artı ve eksi. Bircan kardeşimiz de kıyafetleri asıyor. Şimdi D 1 yazıyor. D1 yani çift kavramalı şanzıman olduğu için. 6 ileri otomatik değil. Nötr, R, Bab, geri. Park sensörü bu arabada mevcut. Park. Şimdi park halinde, yani Bluetooth bağlantısı için park halinde kalınmalı. İki bardaklık zaten standart geliyor. Hız sabitleme ve sınırlamanın tuşu. Burada mekanik el freni var. İkon pakette dokunmatik park freni geliyor. Multisense'de standart geliyor. Kol dayamamız ileri geri kaydırmalı ama şey yok. İçinde herhangi bir soket, elektrik soketi yok. Arabada şey tutamak var. Bu şu tarafta yok. Bu tarafta var. Onlar da var. Kol dayama var. Arka kol dayama yok. Şu an arabada yok. Mesela arabanın bir özelliği güzel. Yani araba benzinli bir araba. Dizel araba değil. Dizel arabada AdBlue üre sistemi var. Yani AdBlue koyulmazsa araba kesinlikle çalışmaz.
Çünkü yani arabayı kesinlikle gitmez. Mazot bitiminde AdBlue'yu da alabiliyorsun. AdBlue kesinlikle doğaya zarar vermiyor. Doğayı zarar vermiyor. Niye benzinli aldım? Gayet sessiz bir motor. Yeni sistem motor. Bu arabayı ben şeyden aldım. Renault Bika'dan aldım. Şimdi servise sordum, hedefe sordum. Navigasyoncular çok meşgul dediler. Aradım ben navigasyoncuları. Onlar yapamadılar. Biz yapacağız. Yani burada otoban konfor sinyali. Tek dokunuşlu sinyal her arabada standart zaten. Çünkü ikon pakette Pure Vision farlar var. Neler değişti, neler değişmedi. O Kadjar'daki kafalıklar zaten aynı. Kadjar'daki kafalıklar da güzel. O ikon pakette 2017 ikon paketteki kafalıkları biz sipariş edebiliyoruz. Yani parçalarımızın hiçbiri çıkma değil. Sıfır fabrikadan çıktığı gibi. Hiçbiri çıkma değil. Biz kumaş modelleri de var. Kumaş modellerini de sipariş verebiliriz. Hani her donanımda ışıklarımız LED. Zaten ikon pakette neler değişti. Şimdi ben silecek servis modunu da göstereyim. Şimdi ben arabayı da kapatayım. Şimdi sileceği ikinci kademeye getirdik. İkinci kademeden servis moduna çıktı. Burada anahtarın araç içerisinde olmadığını belirtti. Yani bu özellik mevcut geliyor Touch pakette. Bircan kolay gelsin. Daha var mı? Daha kıyafet yok mu?
Yok yok aşkım.
Görüşürüz Bircan.
Görüşürüz yavrum.
Bircan sağ olsun. O da araba istiyordu. O da araba istiyordu. Ona da araba alamadım çünkü daha. i20 çıktı. 14 Ekim bugün satışa çıktı. 48 volt Smart Stream motorlu araba. Hafif hibrit. Şimdi bir arabayı kapatalım. Arkadaşlar bu arada deneme sürüşüne geçeceğiz. Sağ olsun Behiye teyzemin arabası. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin inşallah. Behiye teyzemin numarasını veriyorum. Arabayı aldı. 0532 643 17 47. Kardeşim detaylı bilgi için kardeşime telefon numarasını veririm. 0533 0 018 0808. Benimkini de yazın. Yazın. 0533 036 0808. Unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.